Kardeşim direkt instalock nedir ya?
Ne alacaksınız kanka? Aynen. üç fazla olmaz mı biraz kardeşim?
Yani üç entry çok fazla olur. Ben kalan ne olursa onu alırım. Aa, bana fark etmiyor.
Adam sıçtı.
Yoru kanka bir değiştirme ihtimali var mı?
Adam sıçtı amına.
Yoru evet Yoru. Yoru. Duyuyor musun bizi?
Amcık ağızlı iki tane prem var oyunda şu anda.
Kanka bizim sana
Kim kanka?
Direkt.
demiyor, sana demiyor. Bana şey Yoru'ya diyor.
O zaman direkt G G kanka.
Biliyorum yoru dediğini. Şey, üçüncü mi?
Amcık ağızlı. Sen beni ekle, kariyerimden baksana be. Bak arkadaşlar isteği attım sana, bir kontrol et
Itachi kanka şu Yoru'yu sikme.
Tamam yürü kanka.
benim geç.
Sakin ol. Ben de e, tekim. Siktir et, boş ver. Seç işte normal bir smoke falan.
Adam akıllı al kanka, adam akıllı oyunumuzu oynayalım.
Kazanırız maçı. Yok.
Hani rank kazanalım. dört gün sonra gidecek bak.
Yani üç pireler zaten hallederler her türlü. Sıkıntı yok. Sen
Kanka.
Kanka otuzdan aşağı vurduğum maç yok. Kendime güveniyorum. İki tane prem olduğu için salmak istemedim Jett'i.
Aha.
Main'im de Jett.
Sage falan alırsan ya da Skye fark etmez.
Ben bunları muteleyip öyle devam edeceğim. Bir dakika, Heaven değil mi?
Yürü.
Nerede Sage? Alacağım. Dur bekle bak, bunları nasıl kıvrandırıyorum izle.
Ah tamam eyvallah.
Kanka bu oyunu muhtemelen kaybedeceğiz zaten.
<clears throat> Şerif ya da Ghost Skin var mı beyler?
Bu oyunu muhtemelen kaybedeceğiz. Şimdi kanka üç A ne yapıyorsunuz? Bak çok kanser bir durum var. Yani oynayacağım şey kanka zaten Double door girdi.
C boş Bura bura bura.
C'de bulur o zaman. Aa aynen sen girmiş.
Ölmüş oğlum. Double girmişler amına koyayım.
Nice.
Yok edildi.
Nice.
Yerde kal.
Kanka muhtemelen long'da onlar.
Düşman kaldı.
Aa or o da site, o da site, o da site.
Ah be kardeşim. Öleceğim mi lan? Sakın ölme amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Yok oradan yavaş çıktım. O benim hatamdı. Oradan lurk denemeseydim muhtemelen o adamı vurabilirdim de işte oradan lurk kötü oldu. Kanka öleceğim ben galiba. Buradan birkaç şunu bir.
C C C C C.
Evet.
Geliyor.
Abi Vandal almış yüz dört yedi ya. Ananın amı.
Tamam.
Kanka burada mevzu çıktı ya bak demedi deme. Bak A bomboş. Gerçi A girme denemiyorlar ki.
seksen sekiz Jett, on sekiz Fade.
Kanka bunlar galiba C'ye zorlayacaklar ya.
Mid iki.
Ya bence C gelecek bunlar. B de gelebilirler.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Kanka o da muhtemelen double'da.
Midde midde Omun'un önünde. Şöyle.
Son otuz saniye.
Vandal aldı.
Alsın.
Al.
Spike bizi de.
Can çek. Sage can çek.
Ne anlatıyorsun amına koyayım ya.
Hayır üç kral direkt. Bas ha.
Şuraya bak, bizim Enter Reyna sıfır vurmuş kanka.
Şimdi rüzgarı arkamıza al.
Ondan sonra çıldırmamak elde değil.
Sage'cim B kapa B kapatır mısın Sage'cim?
Onları alt edebiliriz.
Sage ama sen böyle satarsan oyun oynanmaz ki kanka.
Aynen şu an satıyorum kanka oyunu. Şu an mükemmel satıyorum.
Burası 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 oynuyor.
Geldik aşko. Ortada da.
Hepsi çok iyiydi kanka. Gelin artık kanka B'ye amına koyayım ya.
Dur sakin ol.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka bu adamlar bence de B'ye girecekler.
seksen elli altı.
Sage can lazım artık, şuradan çık da can ver.
Annene vereceğim şimdi. Bir sus amına koyayım çocuğu, bir sus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage.
seksen.
Konuş bunları amına koyayım.
Sage'e seksen vurdum.
Ben de otuz vurdum kanka.
Spike yerleştirildi.
Kanka elimde Spectre var, ne yapabilirim ki?
Duvar kuruldu.
Ne anlatıyor bu ya?
Aptal ya, gel can ver şuradan oynayak da double'ın içine.
Kanka adam bir hata yaptı. Tamam sen de sakin amına koyayım. on beş kez Sage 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 bağırıyor adam.
Aralarında kurtarılmaya değecek bir can bile yok.
Oynasın sal oyunu.
Gelecek kanka, can verecek, can lazım.
Yok da skin'de amına koyayım, sana can lazım.
Gelmesi lazım. Niye double'dan hala devam ediyor?
Allah'ım ya.
Hayır Sage neden B...
Git ona sor da kanka, oyununu oynarken değil yani. Oyunu bitsin öyle sor.
Tamam. Sage neden B kapatmıyor onu anlamadım ben.
Ben de bilmiyorum kanka, plan değil yani.
Tamam işte.
Böyle plan olmasın zaten amına koyayım.
Al dediniz.
Ben şu an bencil oynamasına kızıyorlar.
Böyle plan olur.
Aldım, ne anlatıyorsunuz?
O zaman Sage'in görevini yerine getir.
Bura amına koyayım, bura.
Oynuyorum.
Buraya giriyor.
Kaçınılmaz.
Silah var mı orada?
Spike yerleştirildi.
Burası.
Yok kanka silahım yoktu.
Önüm. Baba önüm.
Görmüş beni.
Biri öldü. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yapacak bir şey yok.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Sage al dedik, aldın da hani dediklerimizi de yaparsan çok güzel olacak.
Bunu unutmayın.
Ya bizim bizim Sage'le de çok alakası yok ki ama. Karşı Sage orospu gibi oynuyor ya.
Alır abi, niye almaz?
Kanka bizim takım kötü yani, yapacak bir şey yok.
E, Sage'in alması normal bir şey değil.
İleriyi tarıyorum.
B'ye giriyor, B'ye
B'de düşman görüldü.
Sen
O ne yaptı amına koyayım ya?
Götten yemezsem iyidir.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo amına koyayım. Adama vuruyorum bir üstüne bir de Sage can atıyor.
Reyna çok low.
Can aldı kanka.
Ya yakalayıp çok fena sevesim geliyor.
Oğlum niye vermiyorsunuz?
Sage vermiştir.
Amına koydum bu çocuğu.
F altı veren benim.
Üç kişi değil misiniz amına koyayım?
Yok ben verdim ya.
Ben başlatmadım.
Niye F beş değil? Niye F altı verdin?
Birisini amına koyayım.
Niye niye F beş vereyim?
Kanka bitirek gitsin, bu oyun dönmez.
Ne bu kadar emin olma.
Kanka benden ümidi kes.
Daha K'ya giriyoruz mu?
Savunmayı artırın.
on K V P'sine.
Ha otuz vuracağım deyip ümidi kes diyorum. Ben anlayamadım ki seni amına.
İleriyi tarıyorum.
K'ya giriyor. Mid'de amına.
Kabusa gömülün. Dinle.
Spike yerleştirildi.
Hadi amına koyayım yeter ya.
Kaldır oynayalım kanka.
Nereye kaldırıyorsun amına?
Görevin daha bitmedi.
Ey orospu çocuğu.
Adımı daha derin kazacak.
Aha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka.
Amına koyayım yirmi dört ne ya?
Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun? Olabiliyorsun. Şuraya bak. otuz vuracağım dedi.
İlk maçımız daha. İlk maçımız. Dışarıdaydık, eve yeni girdik.
Anlatayım mı ben niye böyle oynadığımı şu anda? Şu an oyun benim sikimde değil.
Bana o zaman mesaj aldınız bana.
Ben siklemiyorum oyunu şu anda. Her sana gelince de otuz vuracağım dedim yani ben.
Evet.
Takım oyunuyla otuz vururum. Sage alıp da amına koyayım gidip açılmam. Takımla oynarım Sage alsam.
Savaş.
Kanka G G. Yapacak bir şey yok kanka. Bu takım bir sik yiyemez kanka.
otuz vurucu otuz vuracak adam her zaman vurur, haberin olsun söyleyeyim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ay bu ne ya? Chamber.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike ortada düştü.
Kanka burada var. Ozan burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuraya bak. Şunlara karşı oyun veriyoruz da ben de hiçbir şey demek istemiyorum.
Ya kanka bu kadar kötü takım nasıl bana denk geliyor? Ben onu da anlamıyorum ki.
Arkanızdayım.
Mükemmel kanka, gerçekten mükemmel.
Yani lafın gelişi tabii öndeyim.
Yok kanka, bu oyunun dönme ihtimali yok. Baksana adamlar da savunmayı beceremiyorlar. Yani ben şimdi şurada duvar kursam ne anlamı kalacak ya? Ben şurada duvar kursam ne olacak? Bunlar önündekini vuramıyorlar. Şuraya bak. Jett base'te geziyor amına koyayım çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde. Bariyer kuruldu.
Ta amına koyayım nasıl denk geldi böyle?
O duvarını B'ye atsan da girmeseler.
Kanka çok kötü amına koyayım ya.
Mid var.
Değilsin. Sen de azmal değil.
Çok kötü oynuyor.
Adam orada amına koyayım.
Drone gönderiliyor.
Adam sağa geçmiş bak.
Dolduruyorum.
B'yi dağıtar.
Lan kurmamışlar lan. Farkında bile değilim.
Bir düşman kaldı. Spike C'de.
Sonunda Renan oynayan tuttu amına koyayım.
Av başladı.
Mid bol. Dolu.
Ah, kızdım ama.
Kanka takım düşünen çok daha fazla birbirine girdi. Salaklara ya.
Görüş sağlıyorum.
Yavaşsın.
A gel A gel. Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak ölüş izle.
yüz yirmi.
<laughs> Ananı sikeyim, takıma gelene bak. otuz vuracağım diye instalock jet amına koyayım. Öldü salak amına koyayım. Oğlum yani dört beş kişinin oraya niye çıkarsın onu anlamıyorum ben.
Spike yerleştirildi.
Ana anamına sok o duvarı Sage. Ana anamına sok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rakip öldürüldü. Ultim hazır.
Kanka sen de önündekini vuramıyorsun.
Değiştirmeden önce son tur.
Yerinde tutma nasılsa gidecek.
Benim duvarıma laf ediyorsun. Sen devam et böyle. Sage var amına koyayım takımda.
Görsek. <laughs> Amına kodumun çocuğu kanser etti beni ya.
Ne oynayacağım amına koyayım ya?
<clears throat> Oynama.
B motor olmuş amına duvar atmıyorsun hala.
E ne yapayım? Ne yapayım? Amına koydum onu, ne yapayım? Hala kazanabileceğini sanıyor, o ayrı beni tilt ediyor.
Daha çok çalış.
Amına koyayım ben öyle niye alıyorum ki <laughs>
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Amcık ağızlı. Sen beni ekle, kariyerimden baksana be. Bak arkadaşlar isteği attım sana, bir kontrol et
İtaci kanka şu yoruyu siktirme.
Tamam yürü kanka.
benim geç.
Sakin ol. Ben de
Allah'ım. Max Instajet Max.
Taraf değiştiriliyor.
Max. İnanmayın sakın.
Al adamı savunuyor, adam sana sallıyor. Göt deli. Yarrak.
Mal ne yapayım? Şey mallık amına koyayım. Ya sanki oyun kazanacakmışız gibi bir daha amına koyayım şey yapıyoruz ya. Kanka ölüm var bir tane. Ah be kardeşim. Kanka oynayamıyorsun yani. Şu takıma salaklar gelince. Baksana valla elinde bıçakla geziyor. Bak maksimum inst- instalock jet. Evet şimdi evet. T R serveri instalock jet izliyoruz.
Spike A'da düştü.
üç pire. Ben daha önce de söyledim bunu. Eğer ta- e, tek başınıza girdiğinizde takıma üç pire geliyorsa sakın oyun oynamayın.
Bir düşman kaldı.
Kesinlikle yapmayın bunu. Sonradan başınız bizim gibi, bizimki gibi ağrır. Ya şöyle yediye beş ne bileyim sekiz dört otuz dönme şansı vardı da. Kanka bu jet de olmaz bak. Jet'in attığı tribe bak.
İlk defa bir sikim yaptın, sekiz vurmuşsun. Amına kodum itiyor.
sekiz vurmuşsun diyor. Ha keşke siz de biraz vursaydınız da daha fazla konuş, konuşturmasaydınız keşke. Şu an ben bizim jet'e odaklandım ya. Ah be kardeşim.
Silindi.
Kardeşim yani benim gibi lurker işler mi sence onlar? Öyle lurk.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da orada. Tamam H S L o H S L öldü öldü.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Kanka kesin B'de o.
Taktikleriniz suya düştü.
Tam Adam aya ayağa düştü öldü amına koyayım.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
<laughs> Ananı sikeyim.
Unutma.
Ne oluyor oğlum?
Teçhizat lazım.
Aa çıldırıyorum. Ama şansımız var burada. Abartıyorum.
Can ver can. Can ver.
Annene vereceğim şimdi. Bir kapa çeneni. Amına koydum çocuğu. Annene vereceğim şimdi, sus. Amına koyduğum ya.
A boş girdi.
Allah'ım. Ya üç pire nasıl mal olabilir?
Spike A'da düştü.
Adlı çalışma. Adam uzunda.
Bir düşman kaldı.
Spike aldım.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Takım oyunu ya. Mükemmel kanka, vallahi mükemmel.
Mal ya.
Adam önündekini vuramıyor, önündekini.
Çizelim şunları.
Yemin ediyorum bütün moralim yerine geldi. Buradan biri çıkmaz mı ya? Bir indirem onu.
Heal var mı? Sage.
İyi savaştın.
Heal'a geldim.
Kanka bu da buradan bir şeyler deniyor amına koyayım. İyi lan, bu seferlik verdim bak.
İyileştirin.
Bu seferlik verdim çünkü on vurmuşsun. Bir daha vermeyeceğim.
A site boş. A site boş.
Tam smoke'larınızı atıyorum, bekle.
Aynen, aynen kanka, aynen.
Gözlerini kapatalım.
Long'dan A side'ın boş olduğunu kesinleştirdi amına kodum. Bak bak, side'ın içindeki adam ne kanka?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ne var onda silah?
Spike'ı yerleştir.
Beşli bela.
Kanka yemin ediyorum cinnet geçirmelik bir sunucu ya. Yapacak bir şey yok.
Smoke'ları attım, oynamanız lazım.
Kanka iki mid.
Sova'ya bak amına koyayım. Bana ulti atıyor.
Düşman silindi. Ultim hazır.
Beni kaldırabilirsin Sage.
Kabusa gömülün.
Öyle bir şey.
Keşke double door infosu verseydi de amına kodum.
Double geldi.
Anca konuşuyorlar. Yemin ediyorum anca konuşuyorlar.
Bir daha var orada. Soldan geliyor. Beyza.
Bir düşman kaldı.
Şurası.
Orada.
City.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman görüldü. Karşımızda kimse kalmadı.
Nice.
O değil de oğlum ben fena lurk atmak zorunda kalıyorum ya.
Bir olalım.
Kanka short'a bakın amına koyayım girerken ya.
Haklı.
Dört oldu adam short'tan çıkıyor. Neyini anlamadınız artık?
Arka.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Toprağa.
Anneni sikeyim sen de info ver amına koyayım. Orospu'nun oğlu.
Kanka maksimum install jet işte.
Can var mı Sage?
Annen var amına kodum çocuğu, kaybol.
Sage. Sage heal var mı? otuz canım.
Çok da sikimde amına koyayım. Sanki oyun kazanacağız.
Sage. Orospu çocuğu. Ha böyle ölürsün işte amcık.
Çok da sikimde.
Double door var.
Ah, hadi kardeşim hadi. Bak install jet'i görüyoruz. Götten yedi şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman abim otuz canla nasıl alacağım ben ya?
Sanki canı full olsa sanki oyun kazanacak. Verdim mal. Kanka yapabileceğim bir şey yok.
Son sayı.
Yani benden ortamı ne kadar kesin açık tahmin edebiliyorum zaten. Hani böyle mallar geldiği zaman kanka kazanamazsınız, imkanı yok. Takım oyunundan bahsediyor adam, önündekini vuramayın. Önündekini vuramayan adamla nasıl takım oyunu yapabilirsiniz? Bir de yüzsüz piç kurusu benden can istiyor. Kanka buradan bir yerden çıkacak.
Ortada düşman var.
Bekle.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kanka şimdi götten yiyecekmişim gibi.
Kur uzuna geç. Köşede City City City.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Duvar kuruldu.
Kanka amına koyayım ne iş yapar.
Arka geliyor ama.
Kızdım ama.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir git amına koyayım, böyle bir şey mi var ya?
Kabusa gömülün.
Sage o türbanla ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Savunucular kazandı.
Ya aman oğlu oynamayı bilmiyorsun konuşuyorsun. Siktir git şimdi kaybol. Amına koyduğumun çocuğuna bak. Bir de bana artistik yapıyor ya. Şuraya bak lan, Sage'de vurmuşum. Bak Sage'de M V P miyim ben? Bak Sage'de M V P'yim. Sage'de M V P'yim. Az önce bu şey dedi, otuz vuracağım. Biz üç pireyiz. Zaten ben anlamıştım buna üç pire olduğu zaman bir bokluk olacağını. üç pire gelirse takımınıza bunu anlarsanız kesinlikle bozun oyunu. Kazanma şansınız çok düşüyor.